Merhaba değerli yatırımcılar, iyi günler. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için SEGMN Kardeşler Gıda Üretim AŞ'nin halka arzını özetledik. SEGMN Kardeşler payları 30 TL sabit fiyattan halka arz olacak. 26, 27, 28 Haziran tarihinde 9-17 saatleri arasında talepler toplanacak. Toplam 59 milyon adet lot halka arz edilecek ve arzın toplam büyüklüğü 1 milyar 770 milyon TL olacaktır. Halka arzın %70'i bireysel yatırımcıya eşit, %20'si kurumsal yatırımcıya, %10'u ise yurt dışı kurumsal yatırımcıya dağıtım olacaktır. Halka arz gelirinin %50'si işletme sermayesinde, %20'si entegrasyon ve modernizasyonda, %30'u ise yeni yatırımlarda kullanılacaktır. T1 ve T2 dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılamayacaktır. Yatırımcılar dilerse BIST 30, döviz ve bazı yatırım fonlarını teminat olarak gösterebilecektir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarı talebi dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı e-Şube'de halka arz talep menüsünü kullanarak arza katılabileceklerdir. Osmanlı yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı blokajlı olarak e-şube ekranımız üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ayrıntılı bilgi için müşteri temsilcinizi ya da 444 1730 nolu destek hattımızı da arayabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.